Arkadaşlar, İki Şiş Bir Tığ kanalına hoş geldiniz. Şimdi bugün ilmek atmayı öğreneceğiz. Bu ipimi kullanıyorum. Elimde sadece bu ip vardı. Şişimizin numarası da 4. Şimdi belli bir mesela 50 ilmek atmanız gerekti. Bundan belli bir kısım ayırıyorsunuz. 50 ilmek ne kadar olur diye hesap edebilirsiniz kendiniz. Sonra bu şişi böyle tutuyorsunuz ve buraya bir tane düğüm atacağım. Böyle normal sıradan bir düğüm atıyoruz. Sonrasında bu ipimi bu şekilde elimi tutuyorum. Buraya koyuyorum. Ardından buradaki ipimi haroşa örer gibi bu şekilde atıyorum ve burayı sıkıyorum. Çok sıkmayın. Çok sıkarsanız ilk ilmeğinizin buraları bolarır. Bu şekilde atmaya devam ediyorum. Böyle sıkıyorum. Şu şekilde oluyor gördüğünüz gibi. Tekrar böyle yapıyorum elime. Bunu atıyorum. Bunu buradan geçiriyorum ve sıkıyorum. Bu şekilde devam ediyoruz. Ben şimdi hızlıca devam ediyorum. Bu bizim kanalımızın ilk videosu arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Devamı gelecek. Şöyle göstereyim. Bu şekilde olacak. Başka türlü ilmek atma videoları da isterseniz yapabilirim. Eğer bu size zor gelir derseniz. Farklı modeller de var ama bence en güzel bu şekilde attığınızda oluyor.
Bebek yelekleri, ceketler, şallar, patikler hepsi bu kanalımızda mevcut olacak. Takip etmeyi unutmayın. Abone olun. Örgü bilmeyenler bu kanaldan öğrenebilirler. Tamamen örgü bilmeyen insanlara yönelik yapacağız. Tabii yine zor modeller isteyen olursa onlara yönelik de yaparız. Şimdi bu şekilde yaptık diyelim. Burada kaç ilmek var sayıyorum. 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 22, 24, 26, 28 tane oldu. Şimdi bunun bitimini yaparken buraya bir tane düğüm atmalısınız ki burası açılmasın. Bu şekilde ilmek atmamız bu şekilde. Daha sonra yapacağınız modele yönelik buradan başlayıp örebilirsiniz. Bu kadar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar.